Ne tarih ne insanlık unutmayacak. Ne seni ne de beni anne. Biz medeniyetin ortasında insanlığın çırılçıplak kalmış haliyiz anne. Bir fotoğraf karesinde kalmayacağız. İnsanlıktan nasibini almayanlara ibret. Vicdanlar haykıracak, bu nasıl bir vahşet? Kalbi olanlar unutmayacak. Hüzünlü her kalpte, küçük yüreklerin sinesinde atacağız anne. Dün gece gördüm rüyamda anne. Devasa mavi kelebekler üstünde öldürülen çocuklar ve anneler bir kuş misali uçuyordu. Ama biliyorum sadece bir düş anne. Ben başımı eğmişken usulca yere, sen ne olur yüzüme öyle bakma anne. Bakarken annesi, insan çocuk olsa bile ölmeye utanıyor anne.